Ah be oğlum, şu gençlik ateşi nasıl başınızı döndürdüyse ne ana tanıdınız ne baba tanıdınız.
Vallahi ne diyeyim Adalet Sultan. Yani bir şey desem söz olur, demesem bana dert olur. Benim de durumum ortada işte.
İkiniz de aynı dersten sınıfta kaldınız Nihan'la. Otur sıfır. Tayyar'ın karısını gördün değil mi? Emine'yi.
Gördüm.
O Tayyar sırf Nihan'a benziyor diye az koşmadı o Emine'nin peşinden. Bakalım şimdi ne olacak? Allah selamet versin.
Öyle. Bir marazi durumda orada var işte.
Vallahi marazın buyuğunu ben çıkarttım bugün. Gittim anana bir güzel davayı açtım. Oh!
Ya yapma teyze ya. Harcadığın zamanı, emeğe yazık. Niye yapıyorsun bunu?
Tamam anladım, yanımda durmayacaksın. Ama şaşırıp da karşıma geçeyim deme, fena olur bilesin.